İsa peygamber bir gün bir mezarlığın kenarından geçerken mezarlıktan kulağına bir sesler işitmiş. Mezarlığın yanına kadar gelmiş. Gelse ki oradaki kabir azap ehli azap çekmekte. Düşünüyor, gidiyor bu kabir azapta diye. Zaman geçiyor. Yine aynı kabristanlığa geliyor, aynı mezarlığa uğruyor. Bu sefer aynı mezarlıkta insana oradaki azap melekleri oradaki kişiye hürmet yapıyorlar, ikram yapıyorlar, hizmet yapıyorlar. Soruyor şimdi İsa Peygamber, ey melekler, ben bir zaman buradan geçtim. Siz bu kabirdeki kişiye azap çektiriyordunuz. Şimdi uğradığımda ikram ediyorsunuz, hürmet yapıyorsunuz, hizmet yapıyorsunuz. Bu neyin nesi diye sorduğunda onlar diyor ki azap melakeleri, bu adam dünyada iken çok cani bir adamıydı. Caniliğinin yüzünden amelsiz gelmiş, tüm boş. Bize emir geldi, biz buna amelsizliğinden azap çektiriyorduk. Şimdi ise bu kişinin kendi ölüp de karısında bir hamile kalmış. Karısı bir erkek çocuğu dünyaya getirmiş. Bu erkek çocuğu okumuş, Sübyan mekteplerine gitmiş, hoca olmuş. Ve bütün geçmişlere, peygamberlere, evliyalara, esaplara, anasına, babasına dua etmeye başlamış. O dua ettiği müddetçe o azap melakeleri de ha bunun neslinden bize dua geldiği müddetçe biz de bu kabir ehline azap çektirmeden haya ediyoruz demişler. Şimdi ise o dua yüzü hürmetine ikram yapıyoruz, hizmet yapıyoruz. Demek ki bir adam geriye bir nesil bırakacak, kendine dua ettirecek, kendini cehennem azabından kurtarmak için elinde boş gittiyse neslin bunu kurtaracak. Bu işe dikkat edelim.